Merhaba arkadaşlar, Santable'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz How I Met Your Mother hakkında olacak. How I Met Your Mother, 2005 yılında başlayıp 2014 yılında ekranlara veda eden komedi dizisidir. Hepinizin bildiği gibi Barney Stinson gibi bir karakteri dizi dünyasına kazandırmış oldukça iyi bir yapımdır. Kısaca hikayesine değinmek gerekirse 2030 yılında baş karakterimiz Ted Mosby'nin çocuklarına dizinin isminden de anlaşılabileceği gibi anneleriyle nasıl tanıştığını anlatması üzerine kurulmuş bir hikayedir. Ancak Ted bu hikayeyi öylesine derinlemesine anlatır ki 10 sezona ve 208 bölüme sığdırır. Çocuklarındaki sabır paha biçilemez olsa gerek. Birkaç ilginç bilgi vermek gerekirse, bölümler hazırlandıktan sonra seyirciye izletiliyor. Onların verdikleri tepkiler orada kaydedilerek televizyonda izleyeceğimiz bölümlere ekleniyor. Başroldeki kadın oyuncularımız Alyson Hannigan ve Cobie Smulders 4. sezon çekimlerinde hamileydiler. Hannigan kızının doğumu için kısa bir süreliğine ara verdi. Hannigan'ın sezon finalindeki bölümleri çekimleri ise hamilelik yüzünden aylar öncesinden yapılabildi. Ted'in gelecekteki eşini canlandıran Cristin Milioti, dizinin yaratıcılarıyla bir araya geldiğinde hangi rol için seçmelere girdiğini bilmiyordu. Görüşmeyi Skype üzerinden yapan Milioti, dizideki bazı oyuncuların kendisini Once müzikalindeki performansını izlemeye gelmelerine kadar anne rolünü oynayacağını farkına varamadı. Ekibimizin sürekli vakit geçirdiği meşhur MacLaren's aslında New York'ta bulunan McGee's isimli gerçek bir bardan esinlenerek ortaya çıkmıştır. Son ilginç bilgimiz ise biraz spoiler içeriyor. Fotoğraflarda asla kötü çıkmayan, aksine hep aynı pozda, bir eli kravatında ve gülümserken çıkan Barney ilk kötü pozunu Lily'nin 33. yaş gününde 2011 baharında verecektir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümümüzde 8 Şubat Perşembe günü hastanedeki Sherlock Holmes'ümüz House dizisiyle karşınızda olacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.